Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Ripple V SEC, eski Beyaz Saray yetkilisi SEC'in Ripple davasını düşürdüğünü söyledi. Beyaz Saray eski İletişim Direktörü Anthony Scaramucci, SEC'in Ripple'a karşı açtığı davayı düşürdüğünü öne sürüyor. Scaramucci, yakın zamanda Wolf of Wall Street podcast röportajında bu cesur iddiayı dile getirdi. Röportaj sırasında Scaramucci ve podcast sunucusu Scott Melker, Donald Trump'ın kripto yanlısı planlarının yanı sıra sektörün düzenleyici çerçevesi hakkında konuştular. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki XRP haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. SEC Ripple davasını düşürdü mü? Ayrıca özellikle SEC'in kripto ile ilgili işletmelere karşı açtığı davayı düşürme kararı olmak üzere diğer olayları da ele aldılar. Melker, SEC'in düşürdüğü bazı yasal işlemlerin altını çizdi. Bunlar arasında ConsenSys, Gemini, Uniswap, Coinbase ve Robinhood yer alıyor. Ancak Scaramucci araya girerek Ripple'ı listeye eklemesi gerektiğini önerdi. Melker buna karşılık, evet, doğru, diyerek SEC'in Ripple davasını düşürmüş olabileceğini ima etti. Bu iddiaya rağmen SEC, Ripple davası ile ilgili kararını henüz resmi olarak açıklamadı çünkü dava 2. Daire Temyiz Mahkemesi'nde görülmeye devam ediyor. Bu, SEC'in Binance ve Kraken dahil olmak üzere en iyi kripto şirketlerine karşı açılan davaları durdurup reddetmesiyle geldi. SEC, Ripple'ı Aralık 2020 gibi erken bir tarihte suçlamış olsa da dava hala devam ediyor. Ripple davasını geciktiren tek faktör. Hukuk uzmanları, Temmuz 2023 kararının SEC'in Ripple davasını reddetme yeteneğini zorlaştırdığını öne sürüyor. Yargıcın, Ripple'ın programatik satışların ve XRP'nin diğer dağıtımlarının menkul kıymet olmadığına karar verdiği hatırlanmalıdır. Ancak, Ripple'ın kurumsal yatırımcılara yaptığı ilk satışlar yoluyla yasayı ihlal ettiğini tespit etti. Ertesi yıl hakim, Ripple'a bu ihlal nedeniyle 125 milyon dolar para cezası verdi ve ardından şirketin SEC'nin izni olmadan kurumsal yatırımcılara satış yapmasını engelleyen bir ihtiyati tedbir kararı verdi. Son zamanlardaki bir X başlığında, Hogan & Hogan hukuk firmasında ortak olan avukat Jeremy Hogan, ihtiyati tedbiri SEC'nin itirazı henüz düşürmemesinin başlıca nedeni olarak tanımladı. İtirazı bozmanın zorluğunu vurguladı ve böyle bir eylemin davayı Nisan veya Mayıs 2025'e kadar uzatabileceğini belirtti. Ripple'ın federal hukuk usulü kuralları Kural 60 aracılığıyla temyizi bozma olasılığını reddetti. Ona göre Ripple'ın bu kararı bozabilmesinin tek yolu SEC ile işbirliği yaparak dikkatlice ifade edilmiş bir hareket sunmaktır.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.